Telefon üzerinden YouTube videolarınız için küçük resim, diğer adı ile thumbnail görselleri nasıl yapabilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Picsart uygulamasını Google Play'den ya da Apple Store'dan indiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra Picsart uygulamasına giriş yapıyorum. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra altta orta kısımda olan artı simgesine dokunuyorum. Daha sonra bir resim veya video düzenleyine tıklıyorum. Ardından galerimdeki bir fotoğrafı seçiyorum. Siz eğer oyun içerikleriyle ilgili yapacaksanız görselinizi oyundan ekran kaydı alarak galerinize bir görsel oluşturup oradan devam edebilirsiniz. Örneğin ben kulaklık videom için bir thumbnail yani küçük resim hazırlayacağım. Görselimi seçtim. Hemen şöyle YouTube formatında kırpıyorum. 16.9 olarak görselimi ayarlıyorum şöyle. Kırpma işlemini yaptıktan sonra görselimde şöyle araçlardan ayarla diyerek buradan bir netleştirme yapacağım. Çünkü görselim biraz bulanık çıkmış. Şöyle biraz netleştirme yaptım. %50, %51 civarında. Hemen yukarıdan onaylıyorum bunu. Daha sonra buraya metin olarak bir şeyler yazmam gerekiyor. Şöyle metine tıklıyorum. Yazmak istediğimi yazıyorum hemen. Mesela Huawei FreeBuds SE2. Onaylıyorum. Yazı tipini değiştireceksem tümünü gör diyorum. Buradan yazı çeşitlerini görebiliyorum aşağı doğru. Ama ben zaten kullandığım bir yazı tipi var. Burada aramıştım. Onu seçiyorum. Seçtikten sonra şöyle büyütüp ya da küçültebiliyorum. Yan taraftan da şöyle satır olarak aşağıya kaydırabiliyorum. Örneğin böyle seçtim. Daha sonra yazının kenarında siyah belirginlik ya da farklı bir renkte yazı seçtiyseniz, belirginlik istiyorsanız fırça darbesine tıklıyorum. Fırça darbesini seçtikten sonra yazının kenarındaki çizgilerin hangi renk olmasını istiyorsam o rengi seçiyorum. Beyaza siyah yakışır. Siyah seçiyorum. Şuradan da miktarını belirliyorum. Kalın ya da ince olarak. Şöyle orta seviyede bir şey olsun. Hatta biraz daha fazla olsun. Onaylıyorum. Yazıma tekrar gölge istiyorsam buradan sola kaydırarak gölge, arka gölge verip yazımın daha belirgin olmasını sağlayabilirim. Bunu da %100 yaptım. Daha sonra yine bir yazı ekleyeceksem, örneğin ben bunun bağlantı ayarları ile ilgili bir video hazırladım ve bunu yazmak istiyorum. Bağlantı Ayarları nasıl yapılır diye bir video hazırladım. Bunu yine yazıyorum. Yine yazımı bu şekilde ölçeklendiriyorum. Böyle de yapabilirim mesela, şu şekilde de yapabilirim. Ya da şu şekilde de yapabilirim. Yazımı ölçeklendirip ortalayacağım. Bazı durumlarda yazı eğer ki alana sığmazsa şöyle yandan da yazıyı genişletip ya da daraltabiliyorsunuz. Onu da bilgisini vereyim. Şu şekilde yazımı buraya yazdım ama bunun belirgin bir farklı bir renk olmasını istiyorum. Hemen renge tıkladım. Örneğin bunun sarı renkte olmasını istiyorum. Ve yine fırça darbesiyle siyah bir belirginlik vermek istiyorum. Yine gölgeyle arka plandaki gölgesini arttırıyorum. Ortaladım. Bu şekilde yazdım. Daha sonra Huawei logosunu koymak istiyorum. Ama görselini de bulamıyorum. Ne yapmam lazım? Çıkarma yazan yere tıklıyorum. Burada ücretsiz bir sürü çıkarma var. Logolar da var. Huawei yazıyorum. Bakın Huawei yazdığım zaman Huawei'nin logoları çıkıyor burada PNG olarak. Şu alttakini seçiyorum hemen. Bakın gördünüz mü? Arka planı olmayacak şekilde PNG olarak çıktı. Yine buna da kenar ekliyorum. Daha belirgin olsun diye bir de gölge ekliyorum. Gölgeyi de şöyle belirgin yapıyorum. Bu şekilde kolayca bir thumbnail hazırladım. Diğer adıyla küçük resim hazırladım. Bunun boyutunu da şöyle ölçeklendirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra ben bu görselimin daha böyle HD olmasını istiyorsam görseli onayladıktan sonra rötuş kısmına geliyorum arkadaşlar. Görselimin daha HD olmasını istiyorsam arkadaşlar, daha güzel bir görüntüsü olmasını istiyorsam ne yapıyorum? HD Portrait yazan yere tıklıyorum ve yapay zeka ile görselimin HD olmasını bekliyorum. Yapay zeka ile görselimin HD çözünürlükte olmasını istiyorum. Yaptıktan sonra öncesi ve sonrasını gösteriyor bana. Sonrası olan kısmı genişletiyorum. Öncesine doğru çekiyorum böyle tamamını. O şekilde olmasını istiyorum. Birkaç defa bu işlemi yaptıktan sonra görselim HD bir görüntüye sahip olacak. Bu da gerçekten çok etkili ve faydalı oluyor arkadaşlar. Siz dilerseniz otomatik kısımdan da, şu otomatik olan kısımdan da direkt yapabilirsiniz. Ama ben HD olan kısımdan yapay zeka ile görselimi daha HD bir hale getiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar görselimi hazırladım. Siz dilerseniz fotoğraf çektiğiniz yerin arka planda olmasını istemiyorsanız arka planı kaldırma işlemi de yapabilirsiniz.
Bakın örneğin şurada arka planı kaldır var. Arka planı kaldıra tıkladığınız zaman sadece yazıyı yazmadığınızı düşünün. Sadece kulaklık kalıyor. Arkası siliniyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bu şekilde görselinizi hazırlayabilirsiniz. Arka planı renkli yapıp daha sonra yazı işlemini yapabilirsiniz. Ya da aşağıdan metinlerden farklı yazı boyutlarını, farklı yazı tiplerinde kullanabilirsiniz. Burada aşağıda zaten her şey mevcut. Farklı yazı renklerinde kullanabilirsiniz. Ben bu uygulama ile kolay bir şekilde YouTube thumbnail görsellerimi, YouTube küçük resimlerimi hazırlıyorum arkadaşlar. Gayet de başarılı buluyorum. Sizlere de faydası olacağını düşünüyorum. Telefondan istediğiniz yerde kolayca hemen bilgisayar başına geçmeden bu uygulama sayesinde işlemlerinizi halledebilirsiniz. Not olarak şunu söylemek istiyorum. Uygulama ile herhangi bir sponsorluk anlaşmam yoktur. Sadece bilgilendirme amaçlı kendi isteğimle bu videoyu çekiyorum. Sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. Bilgilendirici olacağını düşünüyorum. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra görselinizi bu şekilde indir simgesine dokunarak başka bir kopya indirin diyerek galerinize kaydedebilirsiniz. Ondan sonra da zaten YouTube videolarınıza ekleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere arkadaşlar.